Hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yanımda kuzenim Safiye Koç var.
Yok.
Onun da kanalı var arkadaşlar. Takip etmek isteyen takip edebilir ama zaten siz beni takip ediyorsunuz. TikTok hesabımda Tuana 03 var arkadaşlar. Safiye de kendine yeni telefon, bir tane telefon alacak arkadaşlar. Oradan başlayacak.
Şu anda var yani TikTok'ta.
Şu anda var ama arkadaşlar takip etmenize gerek yok. Çünkü arkadaşlar video paylaşmıyor.
Şarkıya başlayalım.
Şimdi arkadaşlar biz ne söyleyeceğiz?
Beyaz
Beyaz ve Sen şarkısı söyleyeceğiz. Hadi o zaman başlıyoruz. Bu arada elbise giydik arkadaşlar. Safiye size benim elbiselerimden <laughs> bir giydi. Hadi o zaman başlayalım. Benim kafa uçtu. <laughs> Hadi başlıyoruz. Ey Tanrım dayanabilir.
Olmadı. Olmadı, olmadı.
<laughs> Olmadı, bir daha, bir daha olmadı, bir daha.
Ben çıkarıyorum hayır. Ben çıkarıyorum.
Bir daha şans verin. Safiye elbiseyi çıkaracakmış. Hadi şans verin. <laughs> Fail oldu, hadi. <laughs> Başlıyoruz.
Hadi. Arkam açılıyor.
Ey Tanrım.
Hadi.
Arkasını aç.
Soyunuyorum.
<laughs> Soyunuyor.
Hemen.
Ben bunu paylaşacağım.
Ben de balkonda.
Hem de balkonu
Gördüğünüz gibi arkadaşlar söylüyorum yani edebiyatsızlık edemem.
<laughs> Edebiyatsızlık. Her neyse arkadaşlar biz şarkımıza başlayalım, yoksa biz burada gülmekten yorulacağız. <laughs> Hadi. 3, 2, 1. Ey Tanrım. Safiye eve girdi. Ben de eve giriyorum arkadaşlar. Beni kilitler falan, valla balkonda kalıveririz. Dışarıda arkadaşlar misafirler gelmiş. Gel kız. Ey Tanrım dayanabilir miyim buna ben? Yardım et, çıkar onu al aklımdan lütfen.
Yüz maskesi yapacağız arkadaşlar. Kapatın.
Arkadaşlar yüz maskelerimizi de burada birazdan yapacağız falan diyorduk.
Hakikaten yapalım ya Tuana.
Leş gibi kokuyor ama.
Bir şey olmaz.
Leş gibi kokuyor ama arkadaşlar. İğrenç kokuyor. Arkadaşlar bu arada burada yeni fırçalarımı aldım arkadaşlar. Fırça seti aldım kendime.
Fırçalarım şuradaydı.
Safiye sen kendi fırçanı göster. Arkadaşlar ablamın doğum günüydü. Ona da hediye aldım. Ona da fırça seti falan aldım. Benim fırçam neredeydi? Arkadaşlar video durursa hiç kusura bakmayın. Arkadaşlar bu benim değil. Safiye burada.
Benim.
Safiye'nin bu arkadaşlar. Benimkisi nerede? Bunu yerine koy. Benimkisini bulamıyoruz arkadaşlar. Kameranın şarjı şu anda çok az. O yüzden kapanırsa hiç gücenmeyin.
Şuralardaydı kız.
Yani abone olun. Kız şu çantanın içine bak. Arkadaşlar vlog olsun bu vlog. Bunun adı vlog.